Kavaklıdere Ortaköy Mahalle Muhtarı Filiz Tufan. Okulumuzun ekiydi. Burayı depo olarak kullanıyorduk. Hem kitap okuyorlar hem de sosyal aktivite oldu çocuklarım için. Ahmet Başkanımız da bize destek verdi. Buraya gelen çocuklarımız da ödül olarak da sinemaya götürdük. Sonra Ahmet Başkanımız bütün çocuklarımıza her sınıfına göre test kitapları, hikaye kitapları ve normal okuma kitapları hediye etti. Ahmet Başkanımıza çok çok teşekkür ediyorum.
Adım Kübra, soyadım Erdal. Test kitapları, kitaplar, nutuk kitapları vermişti bize Ahmet Başkanımız. Burada okuma alışkanlığı gelişiyor.
Merhaba, benim adım Yasemin, soyadım Barut. Burada herkes kitap okuyor. Ahmet Başkanımız bize test kitapları, etkinlikler yaptırdı.
Benim adım Yasir Egetaş. Burada kitap okuyoruz, bilgi ediniyoruz. Bize kitap gönderdiği için Ahmet Başkanımıza teşekkür ediyoruz.
E, merhabalar, benim adım Zeynep, soyadım Barut. Öncelikle Ahmet Aras Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Çünkü bizim için etkinlikler ayarladı. Sonra istediğimiz kitaplardan gönderdi. Ardından test kitapları gönderdi.
Benim adım Mustafa Salih Erdal. Ben okumayı seviyorum. Sevdiğim kitaplar oluyor. Bazılarını bitiremiyorum. Eve götürüyorum. Orada okuyorum, getiriyorum.
Adım Funda, soyadım Gül. Burası depo olarak kullanılıyordu. Filiz ablam sayesinde burası bir kütüphane oldu. Kitaplar geldi. Kitap okuya okuya e, okumamız da düzeldi. Filiz ablaya ve saygıdeğer başkanımıza çok teşekkür ederiz.
Hira Nur Tufan. Çocuklarla vakit geçirmek hoş oluyor. Y K S öğrencisi olduğum için de test kitapları gönderen Ahmet Aras Başkanımıza çok teşekkür ederim.